Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Böylelikle yüklenen bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün bu videomuzda tamamen e, kendi tasarladığım bu havlu kenarının yapım aşamalarını anlatacağım. Hep birlikte aşama aşama öğreneceğiz. Haydi bismillah diyelim, başlayalım. Havlu kenarımızın yapımı için ilk önce yedi sekiz kadar zincir çekelim ve zincirimizi kapatıp bir yuva elde edelim. bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Başına bir kez alıyorum. Elde etmiş olduğum yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. İçine giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. İçine giriyorum. dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. Tekrar giriyorum. Yine üç kere de çıkarak dört trabzan daha yapıyorum. Şimdi tekrar dört zincir çekiyorum. Dönüyorum. Yapmış olduğum bu yuvaya giriyorum. dört trabzan daha yapıyorum buraya. dört zincir çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. Yine dört trabzan yapıyorum aynı noktaya. Su taşı sanırsam bu modelin ismi. Bunu havlumuzun boyunca yapıp hazırlıyoruz. dört trabzan, dört zincir, dört trabzan şeklinde. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Başına bir kez alıp tekrar giriyorum. dört trabzan daha yapıyorum. Yani göstereyim. Bu şekil hanımlar. Bunu havlumuzun boyunca yapıp hazırlıyoruz. Havlumuzun boyunca yaptıktan sonra on zincir çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. Buradaki yuvama giriyorum. Şimdi havluya dikim yerini yapacağız. İki kere de çıkıyorum. Bakın. Buradan dikeceğiz havluya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Eliniz sıkı ve gevşekliğine göre ayarlarsınız. on zincir çektim. Başına bir kez aldım. Buradaki yuvama girdim. iki, iki. Bakın hiç ip kırmadan bu e, dikim yerinde hazırlıyoruz böylelikle. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. Bunu havlunun bu sırasına aynı şekil bitene kadar yapıyoruz. Evet hanımlar, burayı zincirle çektik. Buradan havlumuzu dikeceğiz. Şimdi ip kırmadan yine diğer tarafa devam edeceğim. Buraya bunu kapadım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki yuvama geçiş yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir kez aldım, içine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez aldım, içine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez aldım, içine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. dört tane trabzan yaptım. dört zincir çektim. Aynı noktaya tekrar dört trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi zincir çekelim. Ee, bakalım buraya kadar ulaşacak kadar zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi zincir çektim. Başına bir kez aldım. Buna değil, buna atlıyoruz. Bir tane arada bırakıyoruz. Buraya geçiş yapıyorum. Yine dört trabzan yapıyorum. yirmi zincir benim elimden yeterli geldi. Böyle zincirlerimiz gelmeyecek. Bol da olmayacak. Buraya da dört trabzan yapıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Başına alıyorum. Buraya yine dört trabzan daha yapıyorum. Yine şimdi yine yirmi zincirimi çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Başına bir kez aldım. Yine bir tane bıraktım. Buraya geldim. Bu sırayı da arada bir tane bırakarak bakın bu sırayı da böyle yapacağız. Evet hanımlar, sıranın sonuna kadar geldim. dört zincir çekip dönüyorum. Yine buraya aynı işlemi yapıyorum. Yine araya zincir çekiyorum. Yine buraya aynı işlemi yapıyorum. Yani buraya dört trabzan, dört trabzan yapıyorum. dört zincirimi çekip batıyorum. dört trabzan, dört zincir, dört trabzan. Aynı işlem. Buraya dediğim gibi e, benim elim çok sıkı arkadaşlar. Sizler elinizin ayarına göre yapabilirsiniz. Bu böyle bol olmayacak. E, böyle büzmeyecek, dar da olmayacak. Bu şekilde zincirimi çektim. Buraya geldim, aynısını yaptım. Bu işlemi e, sanırım altı sıra yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptım. Şimdi bu havlunun bitiminde anlayacaksınız siz ki istediğiniz sırada e, sayıda havluyu büyütebilirsiniz. Şimdi altıncı sırama geldiğimde Yine dört zincirimi çektim, döndüm. Bunun içine battım. Sık iğne ile kapadım şimdi. Bir zincir çektim. İlmeğimi çıkardım. Dondurma çubuğuna taktım. Sizler kalemde kullanabilirsiniz ya da altı yedi numara şiş de kullanabilirsiniz. İçine girdim. Bir ilmek aldım. iki zincir çektim. Taktım. İçine girdim. Bir ilmek aldım. iki zincir çektim üstüne, taktım. üç, sekiz tane ilmek çıkaracağım. Bir ilmek, iki zincir. dört, beş, altı, içine girdim, ilmek aldım. iki zincir çekiyorum ilmeğimi. yedi ve son ilmeğimi alıyorum. sekiz. Şimdi tekrar bir ilmek çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Buraya geliyorum. Bunun tam bunun tepesine geliyorum. Oraya sık iğne ile bu zincirimi kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve çubuğuma takıyorum. Yine sekiz ilmek alacağım. Buradan sekiz ilmek çıkaracağım. Buraya geleceğim. Burayı da zincir çekeceğim yine. on sekiz, on dokuz, yirmi sizin elinize e, kalmış bir şey o. Gevşek ve sıkı durumuna. Tekrar buraya geleceğim. İlmek çıkaracağım sekiz tane. Tekrar böyle zincir. Tekrar buraya geleceğim. Bu sırayı da hep böyle ilmek alıp çıkarıp böyle gideceğiz. Evet hanımlar, bütün o gösterdiğim yerlere ilmek alıp takarak bu sırayı da tamamlamış bulunuyorum. Şimdi ipimi buradan kestim. İlmekleri hep çıkartıyoruz şimdi arkadaşlar. Dediğim gibi sizler bunu kalemle de yapabilirsiniz. İlmeklerimi hep çıkardım. Beyaz renk ip aldım. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz tabii. İlk ilmeğimin içine girdim. Sık iğneyle kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı ilmeğin içine girdim, kapadım. Şimdi tekrar diğer ilmeğe geçiş yapacağım.
Hiç arada zincir falan çekmeden geçiş yaptım. altı zincir çektim. Aynı yere battım. Şimdi diğer ilmeğime geçiş yapıyorum. Sık iğne ile geçiş yapıyorum. Araya zincir çekmiyorum. Sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, altı zincir çektim. Aynı ilmeğin içine battım, kapadım, bir pipirik yaptım. Şimdi diğer ilmeğin içine geçiş yapıyorum. İlmeklerimizin yönü dönmüş olabilir, düzeltelim onları. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı ilmeğin içine battım, kapadım. Şimdi bir diğer ilmeğin içine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, kapadım içine. Bir diğer ilmeğin içine geçiş yapıyorum. Sık iğne ile geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, içine battım, kapadım. Şimdi bir diğerine geçiş yapıyorum. Yine altı zincir çekiyorum, kapatıyorum içinde. Ve son ilmeğim buradaki. İşte hanımlar. iki zincir çektim araya. Buraya geçiş yaptım. Aynı işlemi burada da yapacağım. Araya iki zincir çekeceğim, buraya geçiş yapacağım. Araya iki zincir çekip buraya geçiş yapacağım. Aralara zincir, iki zincir çekerek buralara geçiş yapıp aynı işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, hepsini de yaptık. Böyle elimizle çekip düzeltiyoruz pipirik kısımlarını. Şimdi inci ile süslemeye geldi. Ne yapıyoruz? Dediğim gibi havlunun boyutunu sizler istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. üç üç toplayacak şekilde. Yani biz altı tane çubuklu üç üç topluyoruz iki kez. Burayı dokuz sırada yapabilirsiniz. Üçünü birden buradan ortadan havlumdaki renkten iğneme ipi taktım. Üçünü birden bakın aldım, buraya büzdürdüm. Tekrar üçünü birden yapıp bir tane daha geçiyorum. Buraya inci takacağım.
Tamamen benim tasarladığım bir havlu kenarı oldu. İnşallah beğenirsiniz hanımlar. Şimdi bir tane incimizi alıyorum. İğneden geçiriyorum. Yine oraya sabitliyorum. Birazcık uğraştırsa da bu inci dikim aşaması, ama havlunun yapımı kolay ve bir o kadar da güzel oldu. İşte hanımlar, böyle üç üç toplayarak iki tane inci dikiyoruz. üç de burayı toplayacağız. Buraya da dikeceğiz. Bütün buralara üç üç toplayarak buradaki zincirlerimizi, incilerimizi yerleştireceğiz. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Yapacak olan hanımlar hepinize kolay gelsin.